Evet Burcu Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar. Sizler nasılsınız?
Antalya konseri bayram için Antalya'daydınız.
Evet, iki tane üst üste bayram konserimiz vardı. Ondan önce de Ayvalık'ta klip çekmiştim. Şimdi montajdan geliyorum. Sizlerle karşılaştık. <laughs> Gayet güzel.
Bir tarzınız da gayet şık ve güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayrıca da fit gördük sizi.
Çok teşekkür ederim. Evet, mümkün olunca dikkat etmeye çalışıyorum. Böyle birazcık bir beden değişmek üzereydi. Sonra güzel bir diyetle ve sporla son 6-7 aydır falan böyle bir veremediğim birkaç kilo vardı.
Hı hı.
Onları da verdikten sonra zaten çok rahatladım. Yeni albüm kapak çekimi gerçekleşti. Arkasından klipler. Ya bizim işimizde sahnede de biliyorsun ne kadar böyle kendini fit ve hafif hissedersen o kadar kolay geçiyor her şey. Tabii yaş ilerledikçe, tempo arttıkça sağlık çok daha önemli olmaya başlıyor.
Evet.
Önce sağlık. O yüzden
Yemeklerinize dikkat ediyorsunuz anladım.
yediklerime, içtiklerime, sporuma çok daha fazla dikkat ediyorum. Çünkü o pandemi dönemi, ondan sonraki bir takım işte sıkıntılar, deprem süreçleri vesaire hep psikolojikman dengesizlikler yaratıyor insanlarda. İşte yeme alışkanlıklarımız değişiyor falan. Bunlara hep böyle önlem aldım. Bir diyetisyenle çalışıyorum, Zehra Bora'yla. Mümkün olduğunca dikkat ediyoruz böyle konserlere gittiğimde, geldiğimde ne yiyeceğime, ne edeceğime, bir takım ürünlerle çalışıyorum vesaire. O yüzden o fitliği korumak şart bizim işimizde.
Konserlerde mesela birçok ünlünün de hani duyuyoruz tabii bunu da. Kulis istekleri çok bayağı abartılı olduklarını da sizde var mı öyle bir?
Benim orkestram için var valla. Ben bir su, bir organik ceviz yetiyor bana. <laughs> Biliyorlar, sadece su içerim ben yani. Su, soda, ondan sonracığıma kahvem kendi yanımda getirdim zaten. Kendi kahvem var, özel kahvem.
Hı.
Yani genelde ben bu konuda çok masrafsız olduğumu <laughs> düşünüyorum.
Mesela yemekte şunu yemem dediğiniz.
Ya da bilmiyorum yani böyle organik gıdalar eğer pahalı diyebilirsiniz ama hani cevizim, bademim, işte meyvelerim falan vardır benim yani hani öyle.
Hı.
Farklı çok uç istekler değil.
Yemeklerde de mesela şunu yemem dediğiniz bir şey var mı yoksa? Yemek.
Ya ben 10 sene et yemedim. Yani bildiğin kırmızı et yemedim. Hatta işte şimdi gene bu sosyal medyada özellikle bayramla yakın biliyorsun bir sürü böyle işkenceli insanların bu işin kesim şeklini bilmediği, hayvanlara zarar verdikleri sahneler izliyoruz.
Hı.
Çocukluktan beri alerjim var benim. Yani hayvanlara çok hassasım. O yüzden böyle yeni yeni böyle bir süre sonra yedim yani kırmızı et ama çok az yiyorum. Daha çok balık, deniz ürünleri seviyorum. Salata, bol bol Egeli, İzmirli olduğum için zaten bana bol bol yeşillik ver yani. Ben sürekli hatta çim suyu bile içiyorum yani. Böyle elimde eskiden spora giderken maydanozlarımla gezerdim. Hala o şekilde yaşıyorum yani. Yeşil. Bana yeşil verebilirsiniz bol bol. <laughs>
O oyuncu Başak Sayan da bir tweet attı. Hani kimsenin bayramını kutlamıyorum diye.
Bu yapılan, evet, yani kesimlerden dolayı kurbanlardan.
Doğrudur, görmedim. Evet, ben de çok hassasım. Yani, Kurban Bayramımız aslında bizim hac bayramımız. Yani hacca giden insanların orada hac olduktan sonra bir ritüelleri var. Aşağıda kurban kesiyorlar hacdan indikten sonra. Fakat bu, yani bu gelenek aslında, artık çok bence, doğru uygulanmadığı sürece diğer ülkelerde ve diğer Müslümanlar arasında o hayvanları o halde, yapmak için, o halde yanlış kesim usulleriyle ve zarar verip ve acı çektirerek yapılacaksa bence bu bayram bizde hiç kutlanmasın daha iyi. Çünkü hakkını veremiyoruz biz işin yani. Hakkıyla bu işi yapacaksak o bayramı kutlayalım diyorum ben. Yani hayvanlara acı çektireceksek, daha çok günaha girilecekse sevaptan çok bence, cinayetten başka bir anlamı yok yani.
Evet.
Çünkü Hazreti Muhammed biliyorsun, hayvanları o kadar güzel severek, yani onların hiçbir şekilde, kıllarına bile zarar gelmeden ve çok usulünce her şeyi hissettirmeden yaparlarmış zamanında. Ben öyle okudum, öyle gördüm yani.
Evet.
Şimdi böyle hayvan durmuyor diye, vuranlar var, neler yaptı.
Evet, görüntüleri görünce evet.
Yani hiç görmek bir, ben Twitter'ı sırf bu yüzden açmıyorum zaten. Bayağı psikolojim etkileniyor. Benim psikolojim çok önemli. Sanatçı olduğum için çok duyarlıyım bu konularda.
Hı.
Ağzıma geleni de bazen orada yazmak istiyorum. Duruşum var. Yani benim duruşumu bozacak bu sefer öyle yazmam. İnsanlar beni yanlış anlayacaklar. O yüzden çok az giriyorum Twitter'a, hiç bakmıyorum bile.
Yani gündemi takip etmiyorsunuz.
Etmiyorum çünkü yoruluyorum, psikolojim yoruluyor. İnsanları değiştiremiyorum. Anlatıyorum, anlatıyorum hayvanlara, çocuklara, kadınlara, daha duyarlı olalım, birbirimize karşı saygılı olalım, anlayışlı olalım diye avazımız çıktığı kadar yıllardır bağırıyoruz. Ama o kadar çok şiddet dolu diziler ve bir sürü şey var ki ülkemizde her şey şiddete o kadar fazla yönelik ki bizim oradaki bağırışlarımız ve yalvarışlarımız böyle biraz küçücük kalmaya başladı. Ben de hiç değiştiremeyeceğim şeylerle uğraşmıyorum. Kendimi değiştirmeye çalışıyorum. Kendi psikolojimi yerinde tutmaya çalışıyorum yani.
Onun dışında nasılsınız? Müzik çalışmaları nasıl gidiyor?
Valla ben çok güzel bir albüm yaptım biliyorsunuz. Çok içime sinen bir albüm yaptım. İsmi Benim Yolum. Şu anda da onun 3. video klibini yayınlayacağız. İsmi Şerefine. Ve bence yazın gerçekten çok fazla sevileceğine inandığım şarkılardan biri olacak. Ve klibi de çok güzel oldu. Bedran güzel çekti. Bedran zaten Türkiye'nin en usta yönetmenlerinden bir tanesi. Ve onunla baştan beri benim yolumda Bedran'la devam ediyorum ve iyi ki onunla devam ediyorum. Çünkü sektörde o konular da biraz artık Herkesle rahat çalışılmıyor, öyle söyleyeyim ve o belli bir seviyede, belli bir level'a gelmiş sanatçıların onların dillerinden anlayan yönetmenlerle çalışması gerekiyor. Hani iş böyle çok çoluk çocuğa kaldı mı, ister fotoğrafçısı olsun, ister klip yönetmeni olsun, o aynı dili konuşamıyorsunuz. Aynı dili konuşamayınca bu sefer sanatçılar kendi değerlerini gösterebilecekleri, ortaya koyabilecekleri ürünlerle ortada olamıyorlar maalesef. Ben o yüzden çok dikkat ediyorum ekibime.
Siz tabii çalıştığınız profesyonel insanlar vardır ama genelde bütün işlerinizi kendiniz yönetiyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Hayat boyu hepimiz yani iyi, yani işini iyi yaptığını gördüğünüz insanların hepsini kendileri yönetiyorlar zaten.
Kimsenin evet.
<chuckles> Çok o konuda teslim olmazlar.
Ama siz başarılı da olduğunuz bu konuda. Yani de kimseden de çok fazla yardım.
Şöyle, herkesin ekipte bir işi var. O işi kontrol ederim. Doğru yaptığını görüyorsam zaten uzun vadeli çalışıyorsak o onun işidir.
Hı.
Çok fazla kontrol etmemeye çalışırım artık. Benim de kendi hayatta kendi zamanım var. Benim de dinlenmem lazım. Herkesin işini kontrol edemem sürekli. Ama o sistemi kendime göre kendim oturtmuş durumdayım tabii ki. Her patron gibi yani.
Evet, ne güzel. Bir de şeyi soracağım. Tarzınızda da böyle bir değişiklik, şapka, böyle R&B'ye bir yöneliş mi?
Ben şapka çok severim biliyorsunuz yıllardır. Ben şapkalı, yani şapkasız çıkmam abi modundayım biliyorsunuz.
Ya şu an R&B çok popüler ya.
Yani MFÖ modundayım yani.
R&B çok popüler yani oraya böyle bir yöneliş yani.
Yani benim için R&B, hip hop, yani bunlar zaten yıllarca söylediğimiz şeyler, sahnede de söyledik.
Sizde olacak mı yani?
Ama şu an daha çok arabesk söylüyoruz bu arada biliyorsunuz ki.
Şey atladık. Yaptığınız diyet ne diyetiydi onu soralım. Yani et yememek.
Aslında ağırlıklı proteinle beslendiğim, diyet, bitkisel diyet lifleriyle özel bir ürün kullanıyoruz. Yani daha fazla protein ağırlıklı diyebiliriz.
Başka teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir görüntü alalım gene.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.